Özbesin hayvancılık hakkında ne düşünüyorsunuz?
Özbesin'i yıllardan beri tanıyorum e, ve bütün e, bugüne kadar kestirmiş olduğum kurbanları burada kestiriyorum. Sistem çok güzel. E, insanlar beklemiyor geldiklerinde. Sıra neyse riayet ediliyor. Güzel yani, genel anlamıyla çok iyi.
Özbesin'den çok memnunuz. doksan yedi yılından beri kurbanımızı buradan kesiyoruz. Allah razı olsun hepsinden. Çok memnunuz kendilerinden.
Büyük olduğunu biliyorum. Devamlı e, sağlam müşteri potansiyeli var ve bugüne kadar hiç yarı yolda bıraktığını görmedim.
Hizmetten memnun kaldınız mı?
Memnunuz tabii canım. Memnun olmasak burada ne işimiz var?
Çok, çok memnunuz. Çok erken bitiyor işimiz. Diğer senelerde olduğu gibi böyle saatleri, geç saatleri bulmuyor. Erkenden evimize hayvanımızı alıp gidiyoruz, işimize bakıyoruz.
Kesinlikle memnunuz ki yıllardan beri buraya geliyorum.
Seneye bir daha burada kurban keser misiniz?
Tabii mutlaka biz buradayız Allah ömür verdiği sürece.
Evet, kesinlikle burada keseceğiz kurbanımızı Allah izin verirse.
E tabii benim standart on numaram var zaten. Ben kimseye vermiyorum. on numara benim numaram. Her sene kesiyoruz, sorun yok.
Özbesin kalitesini hangi platformdan duydunuz?
Arkadaşlarımızdan duyduk. yedi seneden beri buraya geliyoruz.
Marketlerden duydum diyeyim ben size.
Market pro- platformundan duydum. Ee, marketlerinden de alışveriş yapmaktayız. O vesileyle burada da kurbanımızı kesiyoruz.
E, hayvancılık platformundan duyuyorum zaten. Marketçilik zaten devamlı biliyorum. Şehirden zaten tanıyorum.